Sayın Başkan, değerli katılımcılar, muhterem hazirun, tebliğimi takdim etmeden önce Şeyhülekber Muhyiddin İbnül Arabi Hazretleri hakkında Türkiye'de ilk defa düzenlenen bu güzide sempozyumun tertibinde Belediyesi yetkilileri, Kültür Bakanlığı yetkililerine ve başta Profesör Doktor Mustafa Tahralı ve Profesör Doktor Mahmut Erol Kılıç hocalarımız olmak üzere herkese teşekkürlerimi sunarım. Tebliğimin başlığı Modern Çağda Tahayyül Gücünün Yeniden Keşfi. İbn Arabi'de Hayalin Ontolojik ve Epistemolojik Gerçekliği. 1991'de Melbourne'de düzenlenen Modern Kültürde Akıl ve Tahayyül Gücü konulu konferansta sunulan tebliğleri değerlendirdiği bir yazısında John Randall, tahayyül gücünü yeniden gözden geçirmenin modern düşüncenin mümkün rönesansı olarak görmekte, ancak aydınlanma akliliği ile romantizmin hayali kurgusu arasında çözümlenemez bir diyalektik oyun olduğunu, zira modern düşüncenin kurucu felsefeleri olan her iki akımın da ontolojik ve epistemolojik birliktelikle aşkın alana tüm veçeleriyle nüfuz edemediğini, bu sebeple postmodern felsefenin sadece cismaniliğe ve sınırlılığa olur veren bir siyaset ve retorik perspektifinden maddi estetiğin zeminine döndüğünü itiraf ediyor ve bunu mümkün bir çözüm önerisi olarak onaylıyordu. Diğer bir ifadeyle aşkın alan ile görünen alan arasında aydınlanmanın totaliter taakkul gücüne verdiği başat role, romantikler hayali ve ütopik kurguyu gerçekleştiren sınırlı tahayyül gücüne yaptıkları vurguyla isyan ediyorlardı. Abdülvahit Yahya, yani Rene Guénon'un da ifade ettiği üzere sınırlı akıl ile hayal arasındaki bu çatışma felsefi planda modern insanın parçalanmasına ve bunalımına sebep olacaktı.
Abdülvahit Yahya bu aşamada insani kemalin, geleneksel akıl ile hayalin gerek metafiziksel gerek fiziksel düzeyde birbirinden kopuk değil, birbirini besleyen uyumuyla sağlanacağını ileri sürecekti. Postmodern felsefeler ise modern dünyanın dramlarının başta hayal gücünün kısırlaşmasının yol açtığı aşırı akılcılıktan ve derin bir ruhsal dengesizlikten kaynaklandığını söyleyen Jung'a referansla çözüm arayışlarını belirsiz bir spiritüel arınma süreciyle aklı önemsizleştiren ve sadece estetik seviyede faaliyet gösteren yaratıcı tahayyül gücünün beslenmesinde öngörmüşlerdi. Bununla birlikte postmodern düşünceler bu gücün ontoteolojik kaynağını ortaya koymada yetersiz kaldıklarından ve hayali sadece sınırlı bir insani güce hasrettiklerinden insan hayalini metafiziksel alemle buluşturamamışlardır. Oysa hayal başta İbnül Arabi'nin ve Ekberi geleneğe müntesip muhakkik sufilerin de ifade ettiği üzere tek bir gerçekliktir. Bu gerçekliğin birbirini tamamlayan ilahi ve insani boyutları vardır. Bu boyutların makrokozmik ve mikrokozmik alemdeki hükümlerini kamilen idrak ise belirli bir sufi miracı ve sülûku gerektirir. Bu mukaddimeye binaen modern çağın mümkün rönesansı için hayalin ontolojik ve epistemolojik açıdan yeniden sahih ve kuşatıcı bir keşfinin zorunlu olduğu kanaatindeyiz. Bu keşifte İbn Arabi'nin hayal öğretisi modern ve postmodern felsefelere alternatif bir paradigma sunacak donanımdadır. Tebliğimizde bu çok kapsamlı öğretiyi üç soruya cevap verirken özetlemeye çalışacağız. 1. Hayalin ontolojik boyutu nedir? 2. Hayalin epistemolojik boyutu nedir? 3. İnsanın hem bu iki boyutu idraki hem de tahayyül gücünün kemale ermesi için insan ne yapmalıdır? İbnül Arabi, hayal ya da berzah filozofu. İbn Arabi'ye göre hayal sadece insani düşüncenin bir öğesi değil, alem hayaldir sözü uyarınca kozmik alemin de bir öğesidir. Hayale kozmolojik ve ontolojik bir statü vermekle İbn Arabi, kendisinden önceki filozoflardan ve çağdaş düşünürlerden ayrılır. Nitekim İbn Arabi, hayalin her şeyi kapsayan bu otoritesini şu ifadelerle özetlemektedir. Hayal ilmi, yani berzah ilmi, ayrıca ruhaniliğin ortaya çıktığı cisimler aleminin ilmidir. O, cennet çarşısının ilmi, kıyamette farklı suretlerde gerçekleşecek ilahi tecellinin ilmi, manaların zuhur ilmidir. Söz konusu manalar, ölümün koç suretinde olması gibi kendi kendilerine somutlaşmış olarak ayakta duramazlar.
Ayrıca hayal ilmi, insanların uykuda gördükleri rüyanın, mananın ilmi, insanların ölümden sonra ve dirilişten önce bulunacakları yerin ilmidir. Hayal ilmi, suretlerin ilmidir. Ayna gibi parlatılmış cisimlerde görülen suretler hayalde ortaya çıkar. İlahi isimleri ve tecelliyi ve onun genelliğini bu hayalden daha iyi bilecek bir şey yoktur. Çünkü hayal irtibat ve münasebet vasıtasıdır. Duyular ona yükselir, manalar ona iner. Hayal tek bir gerçeklik olarak sürekli kendi, kendi yerindeyken her şeyin ürünü, neticesi onda toplanır. Hayal, manaya taşıyıp manayı dilediği surette cesetlendirdiği iksirin sahibidir. Hayal tam tasarruf sahibi olarak görülür. Manaları cisimlere kaynaştırmak hayalin işidir. Profesör William Chittick gibi İbn Arabi'nin hayal doktrini üzerinde yoğunlaşmış uzmanların da takdir edeceği gibi onun hayal anlayışı berzah yani aracı kavramıyla açıklığa kavuşur ve bu bütün sistemiyle ilişkilidir. Epistemik açıdan ruh ile beden, akıl ile duyular arasında bir berzahta olan insani nefs hayal mertebesindedir ve bu karşıtlığı tahayyül gücüyle aşar. Ontik açıdan mutlak zat ile yokluk arasında berzahta bulunan alem, Allah ile alem arasında berzahta bulunan ve alemde zuhur eden ilahi sıfatların toplamından ibaret olan uluhiyet, ulvi ve süfli alem arasında berzahta bulunan insan hayal mertebesindedir. Bu sebeple İbn Arabi'nin uluhiyet, alem, insan ve insani nefs hakkındaki görüşleri bizzat hayalin berzah olmasından dolayı onun hayal anlayışıyla paralel olarak açıklanabilmektedir. İbn Arabi'nin öğretisinde hayal kavramının bu kapsamlılığına binaen onun felsefesine bazı araştırmacılar hayal veya berzah felsefesi demektedirler. Peki hayal ya da berzahın ontolojik boyutu nedir?